Yani bizim amacımız çevre olsun.
Biri çıkarsın.
A T T çıkarsa, A T T çıkmazsa Bir daha.
E T T değil. Abi şunu alır mıyız ya?
Kamerayı geçmeyin oğlum şöyle.
Mahmut.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Belediye Başkan Yardımcısı Fevzi Dülger. Afiyet olsun. Bugün Dünya Çevre Günü beş Haziran. Biz de Temizlik İşleri Müdürlüğü'nden arkadaşlarla bir etkinlik yaptık. Ee, ve sizlere de çöp poşeti verelim istiyoruz. Piknik yaptıktan sonra çöplerimizi güzelce toplar bunlara koyarsınız inşallah.
Teşekkür ederiz.
Hadi kolay gelsin. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Yediler. Afiyet olsun. Belediye Başkan Yardımcısıyım. Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki. Afiyet olsun. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Değerli İnegöl halkımız, İnegöl Belediyesi olarak Dünya Çevre Günü etkinliği anlamında bütün temizlik işleri personellerimizle birlikte piknik alanlarımızın temiz bırakılması, piknik yaptığımız zaman bulunduğumuz alanları evimiz gibi görüp oraların daha sonra temizlenmesiyle alakalı güzel bir etkinlik yapmış bulunmaktayız. Bu gördüğünüz alanda Temizlik İşleri Müdürlüğümüzden arkadaşlarımızla piknik yapıp daha sonrasında yapmış olduğumuz piknikten çıkan çöpler dahil ve alandaki çöpleri de toplayarak Bugünün anlam ve önemini binaen güzel bir etkinlik yapmış bulunuyoruz. Temiz diye düşündüğümüz alanda topladığımız çöpler bu kadar arkadaşlar. Maalesef e, çok rahat çevremizi kirletebiliyoruz. Bu konuda piknik yapan veya e, farklı amaçlarla buraya gelen insanlarımıza e, çöplerini daha sonra toplayıp çöp kutularına atmalarını önemli rica ediyoruz.
Onları bekle. Ben sonra kutu var ne yapıyorum? Doldur abi. Teşekkür ediyoruz. Elinize kolunuza sağlık.